Merhaba arkadaşlar, ben Sahap Hoca. Mucize Matematik'e hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz öncelikle abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarla destek olursanız sevinirim. Bugünkü dersimizde üslü sayılarda dört işlemin bölme işlemine bakacağız. Arkadaşlar daha önceki videomda toplama, çıkarma ve çarpma işlemlerine bakmıştık. Bu dersimizde de bölme işleminin nasıl olacağına beraber bakacağız. Peki bölme işlemlerinde ne tür ifadelerle karşılaşırız? Arkadaşlar öncelikle tabanları eşit olan ifadelerle karşılaşacağız. Bir de üstleri eşit olan ifadelerle karşılaşacağız. Peki önce tabanları eşit olan ifadelerde bölme işlemi ne, nasıl yapılır ona beraber bakıyoruz. Tabanları eşit ifadeler bölünürken payın üstünden paydanın üstü ne yapılırdı arkadaşlar? Evet, çıkarılırdı. Yani a üzeri x ile a üzeri y'yi bölmek istediğimizde önce dikkat etmemiz gereken şey tabanlarının eşit olup olmadığı. Bakıyoruz a üzeri x'in tabanıyla a üzeri y'nin tabanları a ve birbirine eşit. Bu durumda tabanlar eşitken üstler ne yapılıyormuş? Çıkarılıyormuş. Üstteki x'ten alttaki y'yi çıkartmış olacağız ve çıkarttığımız bu sayıyı a'nın üzerine yazacağız. Peki iki üzeri x bölü on altı sayısını arkadaşlar iki üzeri x'i aynen yazıyorum. on altı sayısı iki üzeri dörttür bakın. Değil mi? Böylece tabanlarımız aynı. E, bölme işleminde tabanlar aynı olduğunda üstler ne yapılıyordu? Çıkarılıyordu. ikinin üzerinde x'ten dördü çıkartmış olacağız. Peki üç üzeri iki m bölü üç üzeri m eksi birden tabanlarımız aynı olduğu için üstleri çıkartırsak üç üzeri bakın iki m'den çıkartmak demek alttakini eksiyle çarpıp toplamak demek. Alttakini yukarı eksi olarak yazıyorum. Eksi m olur. Bakın m'yi eksiyle çarpınca eksi m'ye dönüştü. Eksi biri eksiyle çarpınca artı bire dönüştü. Böylece üçün üzerindeki iki m eksi m'nin sonucu m, yanında da ne var? Bir de artı bir var. Devam ediyoruz. Peki biz üslü sayılarda bölme işleminde tabanlarımız aynı olduğunda madem üstleri çıkartıyoruz, bunu eski haline dönüştürmemiz mümkün mü? Elbette ki. Yani bunu ben a üzeri x bölü a üzeri y olarak tekrar eski haline dönüştürebilirim. Yani eksili olan kuvveti ne yapıyorum? Aşağıya yazıyorum. Peki neden? Bazen arkadaşlar bakın tabanları aynı olunca üstleri çıkartmam, bazen çıkartılmış üstleri eski haline dönüştürmem gerekebilir. Yani sorunun çözümünde bazen birinci adımı, bazen ters işlemi yapmamız gerekebilir. O yüzden ikisini de öğrenmemiz gerekiyor. Peki beş üzeri dört eksi x'i bu durumda nasıl yapabiliyoruz? beş üzeri dördü yukarıda tutuyorum.
beş üzeri eksi x'li kısmını da aşağı alıyorum. beş üzeri x olarak aşağıya yazıyorum. Bazen bu işlemi de yapmamız gerekebilir. Peki ikinci durumda üstleri eşit ifadeler bölünürken ne yapacağız? Arkadaşlar burada tabanları eşit olan ifadeler bölünürken üstleri çıkartmıştık. Peki ya üstleri eşit olursa ne olacak? Üstleri eşit ifadeler bölünürken payın tabanı paydanın tabanına bölünür. Ortak üst bölümün üstü olarak yazılır. Yani A'nın üzerindeki x, tabandaki de B'nin üzerinde x, x her ikisinin ortak bir kuvveti. O halde bunu A bölü B üzeri x olarak yazabiliriz. Yani ikisinin ayrı ayrı olan bu x kuvvetini ortak kuvvet olarak parantezin üzerine yazabiliriz. Yani on dört üzeri m bölü yedi üzeri m'yi on dört bölü yedi üzeri ortak m kuvvetini yazarsam parantezin içerisinde on dördü yediye böldüğümde iki üzeri m'ye dön- dönüşmüş olur. Böylece pratik yöntemi uygulayabilmek için veya işlemi devam ettirebilmek için böyle bir hamle yapmamız gerekebilir. Arkadaşlar aynı şekilde nasıl ki üstler eşit olduğunda tabanları bölüyorduk. Bölüm şeklindeki tabanları eski haline dönüştürebilir miyiz? Tabii ki. Yani bunu ben üç ve beşi ayrı ayrı yazmak istesem üçün üzerindeki x eksi biri onun üzerine yazıyorum, x eksi biri ve bu x eksi biri aynı zamanda beşin de üzerine x eksi bir olarak yazıyorum. Bu x eksi bir kuvveti parantezin üzerinde olmakla hem üçün üzerinde hem de beşin üzerinde. Dolayısıyla ayırmak istediğimde ikisinin de ayrı ayrı kuvveti olarak yazabiliyoruz. Arkadaşlar bilgimizin soruları nasıl uygulandığını beraber görelim. dört üzeri altı sayısının yarısı kaçtır? Ne demek bu? dört üzeri altı sayısının yarısı bunun ikiye bölünmüş şekli demek. Peki devam edelim. dört ikinin karesidir. Onun üstünde altı var. Paydamızda da iki, üzerinde bir var. Devam ediyorum. Daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Üstün üstü ne yapılırdı? Çarpılırdı. Yani ikinin üzerindeki iki ile altıyı çarpıyorum on iki. Paydamızda da iki üzeri bir var. Arkadaşlar bu üslü sayıların tabanları aynı mı? Evet. O zaman bölme işleminde tabanlar aynı iken ne yapılıyordu? Üstler çıkarılıyordu. Yani ikinin üzerinde on ikiden biri çıkartıyorum. on bir sonucunu buluyorum. Dolayısıyla dört üzeri altı sayısının yarısı kaçmış? iki üzeri on birmiş. Peki dokuzun küpünün beşinci kuvveti olan sayının bir bölü seksen biri kaçtır? Arkadaşlar dokuz üzeri üçün beşinci kuvvetinin bir bölü seksen biri demek, bunu bir bölü seksen bir ile çarpmak demek. Düzenliyoruz şimdi.
dokuz üzerindeki üç ile beş çarpılırsa dokuz üzeri on beş olur. Çarpı bir bölü seksen bir sayısı dokuzun karesidir. Arkadaşlar biri pay kısmında biri payda da tabanları aynı. E, bölme işleminde üstler ne yapılıyordu? Çıkarılıyordu. Yani dokuzun üzerindeki on beşten iki çıkartıyorum, on üç sonucunu buluyorum. Şıklarda eğer dokuz üzeri on üç yoksa arkadaşlar demek ki bir sonraki adıma kadar götürmemiz isteniyordur. O zaman dokuzu ben üçün karesi olarak yazabilirim. Onun üzerinde on üç var. Böylece üstün üstü çarpılırsa üç üzeri iki ile on üçü çarpıyorum, yirmi altı sonucunu buluyorum. Şıklarda dokuz üzeri on üç yoksa mutlaka üç üzeri yirmi altı vardır. İkisinden birini şıklara koyarız. Ya dokuz üzeri on üç ya da üç üzeri yirmi altıyı şıklarda görürsünüz. Sıradaki sorumuza bakalım. dört bölü beşin beşinci kuvveti bölü beş bölü dördün eksi dördüncü kuvveti işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar öncelikle şu ikinci bölümde bulunan beş bölü dördün eksi dördüncü kuvveti olan bu negatif üstten dolayı ne yapıyoruz? Tabanına takla attırıyoruz. Yani soldakine karışmıyorum. Üzerindeki beş, arada bölme var. Buna takla attırıyorum. Üstündeki eksiden dolayı takla attırıyoruz. dört bölü beş üzeri eksi dört neye dönüşür? Takla attırdıktan sonra artı dörde dönüşür. Peki biz bunu şöyle düşünebilir miyiz? Arkadaşlar şu sol taraftaki dört bölü beşin beşinci kuvveti, sağ taraftaki de dört bölü beşin dördüncü kuvveti olarak düşünebilir miyiz? Yani şu bölme işlemini kesirli olarak yazmak istersek bu şekilde yazılır değil mi? Evet. Peki dikkat ederseniz burada tabanlarımız aynı. dört bölü beş ve burası da yine dört bölü beş. Peki tabanlarımız aynı olduğunda bölme işleminde ne yapıyoruz? Üstleri çıkartıyoruz. Yani dört bölü beşin üst kısmındaki, bakın bu beşten dördü çıkartıyorum. beşten dört çıkartırsam ne olur? bir olur. Peki dört bölü beş sayısının birinci kuvveti neye eşittir? Sayının kendisi olan dört bölü beşe eşittir. Sıradaki sorumuza bakalım. iki üzeri x eşittir üç üzeri x eksi bir olduğuna göre üç bölü iki üzeri x ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar bakınız burada. üç bölü iki üzeri x'i ben bu x ortak kuvvetini hem üçün üzerine hem de ikinin üzerine ayrı ayrı yazsam olur mu? Olur. Yani buradan bakın ben bunu üç üzeri x bölü iki üzeri x şeklinde ayrı ayrı yazıyorum. Peki amacım ne? Amacım şu.
Şu yukarıda verilen iki üzeri x'in değeri üç üzeri x eksi bire eşit olduğundan şuradaki iki üzeri x yerine üç üzeri x eksi bir yazmak istiyorum. Yukarıda ne vardı? üç üzeri x vardı. Peki amacım ne? Amacım tabanların eşit hale getirmek. Eğer tabanlar eşit olursa üstler çıkarılır. Yani üç üzeri şu yukarıdaki x'ten aşağıdakilerini çıkartıyorum. Çıkartmak demek şu x'i bakın önüne eksi yazmak demek. Şu eksi biri artı yapmak demek. Çıkartınca eksiyle çarpıp toplamak demek oluyor bu. Peki şu eksi x ile artı x bunlar birbirini götürdü. E ne kaldı? üç üzeri bir kaldı. üç üzeri birin sonucu da ne olur? üç olur.